Merhabalar. Çok sevdiğimiz, yani hem paylaşmayı hem izlemeyi çok sevdiğimizi bildiğimiz, hep birlikte bütün kitap severler olarak bir video türü kitap alışverişiyle karşınızdayım. sekiz tane kitabım var. Bunları farklı yerlerden aldım. Bir kısmını D and R'dan aldım. on dört doksan kampanyaları devam ediyor. on dört doksanlık kitapların içerisinden
Şöyle karıştırırsanız.
çok güzel kitaplar bulma imkanınız var. İşte ben öyle yaptım ve sonunda kitaplardan birkaçına sahip oldum. Daha önemlisini söyleyeyim. Herhangi bir D and R'a gidiyorsanız baktınız orada pek de on dört doksanda çok iyi kitap yok. Çünkü kitapların gerçekten çok büyük bir kısmı öyle müthiş cezbedecek kitaplardan değil. Ama birkaç gün sonra aynı D and R'da çok güzel kitaplara rastlama ihtimaliniz de var. Fiyatlar da bir kısmında on dört doksan gerçekten büyük bir indirim anlamına geliyor. Bunun yanı sıra Vakıflar Bankası Kültür Yayınları'ndan da bir alışveriş yaptım. Onda da çok harika kitaplar çıkıyor. Son çıkan kitaplar diyebilirim. Yani izlemenizde fayda var. Bir alışverişim daha var. O bildiğimiz ama unuttuğumuz bir yöntem. Neredeyse ücretsiz diyebileceğim bir şekilde kitaplara sahip olabiliyoruz. İsterseniz o sekiz kitabı hemen birlikte görelim. Önce isterseniz Vakıflar Bankası Kültür Yayınları'ndan başlayalım. Kitapları çıkarmadan önce çok güzel bez çantaları olduğunu söyleyebilirim. Hem doğa dostu hem de şık. O zaman içinden daha da şık, daha da keyifli, müthiş kitapları çıkarayım. Üç tane kitap var. Vakıflar Bankası Kültür Yayınları'ndan aldığım iki edebiyat, bir tarih başlığı altında yayınlanmış kitaplar. İlki edebiyat etiketiyle çıkmış. Bahanur Garan Gökşen. Geç Osmanlı dönemi romanlarında şair ve şiir. Gerçekten ilginç bir konu. Eğer romanlara meraklıysanız, Türk edebiyatındaki romanlara meraklıysanız, özellikle hani Cumhuriyet'in ilk Osmanlı'nın son dönemindeki romanları okuyorsanız, onların içinden inciler toplamak için bu kitabın yardımına ihtiyaç duyabilirsiniz. Şairlerin karakterleri, hayat tarzları, hayal dünyaları her daim ilgi çekmiş, pek çok araştırmanın konusu olmuştur. Şairler sadece inceleme ve araştırma kitaplarında değil, roman, hikaye gibi kurmaca eserlerde de kendilerine yer edinmişlerdir. İşte bu kitap şaire ve şiire odaklanan romanların kitabıdır diyor arka kapağında. Hemen isterseniz içindekiler bölümünden de birkaç başlık vereyim size. Çünkü bu kitap meraklısının çok ilgisini çekeceğini düşündüğüm kitaplardan ve bilmeme ihtimaliniz çok yüksek. Çünkü çok yeni çıkmış bir kitapta aynı zamanda. Kitabın yayın tarihini de hemen söyleyeyim.
Birinci baskısını Temmuz iki bin yirmi birde yapmış. İçindekiler bölümünden de küçük başlıklar size aktarmak istiyorum birkaç tane. Melankolik şairin aşkı hüsran, sevgilinin ölümü ve yas, şairane hastalık verem, bir dönemin müthiş hastalığı. Verem olmayan aşığın adeta yüzüne tükürürlerdi. Sen ne biçim aşıksın ki aşkından verem olmamışsın diye. Tabii bir yandan da toplumu kemiren bir hastalıktı. Şairin başka bir ölüm türü intihar, şairin mevsimi, tabiatın ilhamı, şairin kaybedilen cenneti çocukluk. Çok güzel konular var gerçekten. Şiir nedir, şair kimdir, şiirin kaynağı. Kuramsal kitaplardan hoşlanıyorsanız, edebiyatın derin noktalarına, gizemli noktalarına girmeyi seviyorsanız, okuduğunuz şeyin arka planını daha rahat anlamak istiyorsanız, yani bir el fenerine ihtiyacınız varsa, işte size güzel bir aydınlatıcı. Geç Osmanlı dönemi romanlarında şair ve şiir. İkinci Vakıflar Bankası Kültür Yayınları kitabımın tarih etiketinde. Bugünlerde tarih çok meşhur. Televizyonda anonslar yapılıyor işte Eylül'le birlikte yeni yayın dönemi başlayacak ya, pek çok tarihi karakteri dizi halinde getirip ekranlara yansıtıyorlar. Yeni diziler çekiyorlar. Çok popüler, çok seviliyor. Daha önce yayınlanmış olanlar da öyle aynı şekilde. Ama televizyondaki dizilerdeki o tarihi bölümler, karakterler yani böyle çöplüğün içerisinden inci tanesi aramak gibi. Oldukça fazla lüzumsuz şey var. Elbette ki aksiyona önem veriyorlar. Elbette ki görselliğe önem veriyorlar. Çok savaş var, çok kavga var. Kılıçlar, atlar gidiyor, geliyor. Ortada tarihi gerçeklerle ilgili pek az şeyin kokusu geliyor sadece. O yüzden tarihle ilgili kitapları eğer bu bölümü seviyorsanız okumanızda fayda var. Okumayı bırakmamak lazım.
Televizyondan bir şey öğrenilemeyeceğini zaten biliyoruz.
Zekeriya Kurşun'un kitabı Nasuhzade Ali Paşa ve Rum İsyanı. Önemli, ilginç, heyecanlı konulardan, mevzulardan bir tanesi. on dokuzuncu yüzyılda sanayileşmede ivme kazanan Avrupa devletleri denizlerde tahakküm kurarken Osmanlı Bahriyesi bir yandan denizlerini savunmaya, diğer yandan milliyetçilik ateşiyle yanan imparatorluk tebaasını kontrol altına almaya çalışıyordu. İmparatorluğun en uzun yüzyılının başlarında bin sekiz yüz yirmi bir yılında Rum isyanı patlak verince Akdeniz ve Adalar Denizi büyük bir savaş meydanı haline geldi. İkinci Mahmud'un kaptanı deryası Nasuhzade Ali Paşa bu isyanın denizlere yansıyan alevleri arasında can vermişti.
Nasuhzade Ali Paşa ve Rum isyanı, Karadeniz'de gazi, Akdeniz'de şehit olan bu mahir denizcilerin hayat hikayesini ve Rum isyanına karşı verdikleri mücadeleyi Osmanlı arşiv belgeleri ile devrin ana kaynakları ve Avrupa gazeteleri üzerinden incelemektedir. Tarihçiliğiyle de bilinen Zekeriya Kurşun'un bu kitabını da ben merak ve heyecanla okuma sırasının gelmesini bekliyorum. Bir roman havası içerisinde ama tamamen belgeler ve gerçeklere dayalı bir kitap. Sıra geldi Vakıflar Bankası Kültür Yayınları'ndan aldığım üçüncü kitaba. Onun ismini duyunca bile tebessüm edeceğinizi düşünüyorum. Çünkü çok sempatik, çok sıcak. Nazmi Ağıl yazmış, Büyüklerle Yeniden Nasreddin Hoca. Nasreddin Hoca'yı büyüklere de anlatmak, küçüklere de anlatmak lazım. O bir bilge, gerçekten bizim tarihimizin önemli adamı, bir fıkra kahramanı değil. Hadiseleri günlük yaşayış içerisinde daha kolay anlaşılsın, geniş halk kitleleri ondan ibretli mesajlar alsın diye meseleyi yumuşatan, güzelleştiren, komikleştiren büyük, erdemli bir adam. Nasreddin Hoca ile ilgili büyüklere yeniden bir hatırlatma kitabı gibi çıkmış. Kitabın bir özelliği daha Nasreddin Hoca fıkralarını şiirsel olarak, yani böyle dörtlükler haline getirmiş ve oldukça güzel, keyifli, hoşunuza gideceğini düşündüğüm fıkraları yeniden yorumlamış. Bir kısmını biliyor olsanız bile bu şekilde yeniden görmek hoşunuza gidecek. Nasreddin Hoca önemli bir kahramanımız. Tarihimizin önemli insanlarından bir tanesi. İşte burada büyüklere hatırlatmış. Ben hemen bir öneri daha size Nasreddin Hoca ile ilgili sunayım. Özellikle ilkokul dördüncü sınıf, beşinci sınıf yani ortaokulda da devam eden gençler için kahramanım Nasreddin Hoca. Bu da gençlere, çocuklara Nasreddin Hoca'yı anlatan eğlenceli bir macera. Kahraman Avcısı Kerem diye bir karakterimiz var. sekiz kitap oldu. Onlardan bir tanesi işte Fatih'i, Mevlana'yı, Mimar Sinan'ı anlatan maceralar yaşıyorlar. Ama bir öykü. Öykünün içerisinde o kahraman, o kahramanın hayatı ve o kahramanla ilgili örnek alınacak özellikleri komik, eğlenceli bir şekilde anlatıyor. İki kardeş İrem'le Kerem çok böyle birbirleriyle e, tatlı münakaşalar yapan hoş bir aile. Bir dayıları var, bay ne sorsan bilir. O da onlara tarihin derinliklerinde büyük kahramanları gösteriyor. Nasreddin Hoca da onlardan bir tanesi. Kitabın yazarı İrfan Gürkan Çelebi. Bu benim gençler için yazdığım bir serim. Tavsiye ediyorum. Gerçekten de Kahraman Avcısı Kerem serisiyle gençler hem eğlenip hem de tarihi karakterleri öğreniyorlar. Ve elbette okulda bunlar karşılarına çıkacak. Nasreddin Hoca çıkmayacaksa bile Mevlana, Fatih Sultan Mehmet, Ve pek çok karakter, işte Ertuğrul, Osman Gazi karşısına çıkacak. Orada öyle zannediyorum ki o keyifli altyapı ayrıca işlerine yarayacak. Ama hepsinden öte edebiyatın keyfine vararak o gerçek karakterleri tanıyacaklar. Evet, bunu da hatırlattıktan sonra şöyle iki tane Nasrettin Hoca hem büyüklere hem küçüklere diye gösterip alışverişin diğer kısmına geçmek istiyorum. D and R'da on dört doksanlık kitaplardan az önce bahsettim. Önemli. Çünkü zaman zaman içlerinden çok iyi kitaplar çıkıyor. Ben de öyle iki tane kitap aldım ve heyecanla severek aldığımı söyleyebilirim. Birincisi Jorge Amado'nun Jubiaba'sı. Onun en meşhur kitabı ya da onu edebiyat dünyasına tanıtan, edebiyat alemi içerisinde ismini büyüten kitapların başında geliyor. Özellikle bu kitabın yayınlandığı dönemde farklı bir özelliği var. İki büyük yazarı birbirine düşürmüş. André Gide, Nobel ödüllü André Gide kitabı çok yavan, sıradan bulmuş. Ama hepimizin fikirlerini çok önemsediğimiz ya da ilgiyle takip ettiğimiz Albert Camus muhteşem bulmuş. Harikulade ve müthiş bir kitap. Eğer gerçekten roman her şeyden önce eylemse bu türünün tam bir örneği. Gereksiz akıl oyunlarından bu denli uzak kalabilen kitap pek azdır diyor. Albert Camus çok büyük bir heyecanla kitabı herkese tavsiye ediyor. İkinci D and R'dan aldığım on dört doksan kampanyası içerisinde bulduğum kitap, çok zamandan beri pek çok insanın elinde gördüğüm, son zamanlarda çok fazla görmesem de bir dönem fırtınalar estirmiş bir kitap ve ben de okumak istiyordum açıkçası. Kıyan'ın Şarkı Söylediği Yer. Delia Owens'ın kitabı, şöyle göstereyim kitabı. Yani bu kitabı sanıyorum epey zamandan beri indirimlerle bile olsa bu kadar avantajlı alan çok fazla okur yoktur. O yüzden de bu kampanya içerisinde dikkate değer bir kitap olarak gördüm. Uluslararası çok satan ve dünya listelerinde de bir dönem ya da yakın zamana kadar, hatta belki hala önemli bir sıralaması olan kitaplardan bir tanesi. Owens bu kitapta Kuzey Carolina sahillerinin ıssız bataklık arazilerini terk edilmiş bir çocuğun gözleriyle inceliyor ve kendi izolasyonunun içerisinde bu çocuk gözlerimizi onun özel dünyasının gizli harikalarına ve tehlikelerine açmamızı sağlıyor diye tanıtmış The New York Times kitap eki bu kitabı. Yeni Güney kitabı lirik bir başlangıç demiş. Yine arka kapakta Owens'ın muhteşem romanı hem bir büyüme çağı hikayesi hem de ilgi çekici bir dedektiflik hikayesi. Benim de okumak için sabırsızlandığım kitapların arasına girdiğini söyleyebilirim. Evet, alışverişin çok önemli bir kısmına daha geldik.
Uzun zaman, beş altı yıldan beri hiç görüşmediğimiz bir kardeşim benim, Mustafa diye bir arkadaşımla buluşma kararı aldık. Buluştuk, çok keyifliydi. Epey zamandan beri konuşmadığımız çok şey birikmişti. Onun da kitaplara çok ilgisi vardı. Tam kalkıyoruz, artık her şey bitmiş. Çantasını şöyle yavaşça açtı.
Şöyle göstereyim. Çantasını şöyle kaldırdı, içine elini daldırdı.
Ben de Allah Allah dedim, yani gidiyoruz. Şimdiye kadar hani bir şey gösterecektiyse, kitaptan bir bölüm okuyacaktıysa niye şimdiye kadar yapmadı diye düşündüm. Öyle değil. Bir kitap çıkardı, bana uzattı. Bu kitap dedi senin için. Epey zamandır görüşmediğimiz için bana bir kitapla gelmek istemiş. Harika. Çok teşekkür ediyorum ona. Beni çok harika bir kitapla tanıştırdı. Ama kitabın başka bir özelliği var. O benim için daha da mutluluk vericiydi. Kitap Tanturalı Kadın. Radva Aşur'un kitabı. Şöyle göstereyim size. Filistin olayını içeriden anlatıyor. Filistin-İsrail çatışmalarının ilk başladığı yıllarda İsrail'in işgalini başlattığı, işte Filistin'in çeşitli yerleşim yerlerini işgal ettiği, orada bulunan insanları o kendi ülkelerinden, yurtlarından, köylerinden, doğduğu topraklardan sürdüğü dönemlerde bir aileyi üçüncü kuşağın bir temsilcisi anlatıyor. Babasını, dedesini anlatıyor. O olaylar yaşanırken bizzat içinde olduğu için işte köylerinden nasıl sürüldüklerini, nasıl mülteci olduklarını çok acıklı bir dille anlatıyor. Ben birazcık kitaba dayanamadım. Biraz önünden okumaya başladım. Hatta yüz otuzuncu sayfalarına kadar geldim. Kitap akıcı, güzel, keyifli. Ketebe Yayınlarından çıkmış ve bu güzel tercümeyi de Nefise Zehra Kalkancı yapmış. Mustafa kardeşimin kız kardeşi. Ona da çok teşekkür ediyorum. Türkçemize güzel bir eser kazandırdı. Yani İsrail-Filistin çatışması kalbimizi yakan, içimizi burkan hadiselerin başında geliyor. Ve bunu içeriden dışarıdan pek çok yerden gözlemleme imkanımız var. Pek çok kitap bu konuda yayınlanıyor. Ama bu romanın, bu birincisi roman olması çok önemli. İkincisi de bu romanın en önemli özelliği içeriden yazılmış olması. Yani o mültecilik kisvesini, zırhını üstüne geçirmiş bir çocuğun ağzından bunu dinlememiz, üstelik yazarının o çocuk olması işi birazcık daha gerçek, birazcık daha canlı hale getiriyor. Ailenin içerisinden pek çok şey dinlediğimiz için biraz da e, o dönemdeki Filistinli ailelerin yaşamı hakkında da, gündelik yaşamı hakkında da bilgiler ediniyoruz.
Geldik son iki kitaba. Son iki kitabımı çok özel bir yöntemle aldım. Kitapları alıp kitaplıklara, işte bakın burada dolu, yığmak, pek çok kısmını okumamak hiç iyi bir şey değil. Okuyacak olsak bile bazı kitapları kütüphanemizde bulundurmamız gerekebilir ama bazı kitaplar okunmak için, yani okununca sizi tamam okudum ve benim için orada mesele çözüldü diyebileceğiniz pek çok kitap var. Onları nereden almalıyız? Evet, internette pek çok site var, indirimler yapıyorlar ama bu indirimleri de takip ediyoruz fakat illa oradan almak zorunda değiliz ki. Ben bu iki kitabı kütüphaneden aldım. Çünkü bu iki kitap kütüphaneden alıp okuyup teslim ettiğimde benim için fevkalade okuma eylemimi tamamlamış olacağım bir durum doğuruyor. Üstelik istersem yine tekrar alabilirim. Birincisi, üniversitede de iki sene imtihanlarına girdiğim, okuduğum mitolojinin en ilgimi çeken bölümlerinden bir tanesini anlatan İskandinav mitolojisi. Neil Gaiman'ın kitabı İskandinav mitolojisi oldukça ilgimi çeken bir kitaptı. Onu kütüphaneden aldım. Çok güzel mitolojik öyküler, hikayeler ve onları temellendiren şeyler var. İşte o mitolojik kahramanlarla ilgili bilgiler var. Epeydir merak ettiğim kitaptı. Bunu okuyacağım. İkincisi de Cüveyni'nin El Varakat isimli fıkıh usulünü anlatan kitabı. Hani şimdiye kadar işte dindarları kandırıyorlar, din adına bir sürü şey söylüyorlar. İşte ne haramdır, ne helaldir, işte nelerin yapılması gerekir, nelerin yapılmaması gerekir. Buna kim karar verir? Evet, Allah'ın söylediği şeyler acaba sizin söylediğiniz gibi midir diye pek çok şüphemiz, tereddütümüz var hayat içerisinde. İşte onun doğrusunu nasıl öğreneceğimize dair Cüveyni çok önemli, bilinen bir fıkıh alimi. Onun bir kitabı El Varakat, fıkıh usulünü anlatan, basitçe anlatan, herkesin anlayabileceği şekilde anlatan bir ders kitabı gibi. Beyan Yayınları bu küçük el kitaplarını hem Arapça hem Türkçe basmış. Çok keyifli. Bundan önce Oğula Mektup diye Cevzi'nin bir kitabını almıştım yine aynı seri içerisinden. Seriyi biraz okumayı düşünüyorum açıkçası. O yüzden de bunu da aldım. Oldukça geniş bir skaladan yaptığım sekiz kitaplık alışverişle birlikte olduk. Hem kütüphaneden, hem D N R'dan, hem Vakıflar Bankası Kültür Yayınlarından, hem Ketebe'den size tanıttığım, aldığım, kütüphaneye kattığım, bir kısmını da okuduktan sonra iade edeceğim ama istediğimde yine alabileceğim. Çünkü kütüphanedeki raflar bizim raflarımız, istediğimiz zaman oradan kitap alabiliriz. Kitaplardan oluşan bir alışverişti. Ümit ederim içinden beğendikleriniz olur, yararlanırsınız. Herkese şimdiden iyi okumalar.